İstanbul Belediye'mize, Ekrem Başkan'a teşekkür ederim. Kendisiyle görüşmelerimiz sonrasında biliyorsunuz Uşak Belediye'mizin özellikle güvenlik konusunda can ve mal güvenliğimizi sağlayacak olan itfaiyedeki çalışan arkadaşlarımızın talebi doğrultusunda geçen dönemden eksik olan elimizdeki tesisatımızı, malzemelerimizi ve de ekipmanımızı tamamlamak zorundaydık. Ve de bu sebepten dolayı Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımla görüştükten sonra kendisinden ihtiyacımız olan bir adet merdivenli itfaiyemiz geldi. Yani bununla 10-11 katlı apartmana rahatlıkla ulaşabileceğiz. Gördüğünüz gibi İstanbul İtfaiyesi yazmaktadır. Bu sadece bu işin başlangıcı. Bu gördüğünüz İstanbul Belediyesi'nden gelen bir hibe aracımız. Ancak bu işin başlangıcı dediğim şu. Neden? Çünkü geçen hafta Avrupa'da yaptığım görüşmelerden sonra 11 adet daha aracımız gelecek. Bunun 6 tanesi itfaiye, içerisinde kurtarma aracı var. Yani Allah korusun, biliyorsunuz Ankara, İzmir ana hattı üzerindeyiz. Ağır bir kazada sıkışan vatandaşı içerisinden kurtarmak için gerekli tesisata, ekipmana sahip olan kurtarma araçlarımız, ambulanslarımız ve de daha yüksek 14-15 kata yetişebilecek olan merdiven tesisatlı, ekipmanlı itfaiyemiz ve de bunun yanında arazöz dediğimiz itfaiyelerimizle Uşak itfaiyesini önümüzdeki en az 10 yıl boyunca tüm vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlayacak olan bütün tesisatımızı inşallah ya yeni yıl öncesi veya hemen yeni yıl akibinde ilk 1-2 hafta içerisinde Uşak'a getirmiş olacağız diyorum. Bütün amacımız Uşak'taki vatandaşlarımızın daha iyi ve can ve mal güvenliğini sağlamak adına çalışmalarımız sürüyor. Ha bu arada bazılarına da bunu da özellikle belirtmek isterim. Geçen haftaki yaptığımız Avrupa seyahatinde gittiğimiz hem uçak biletleri hem de kaldığımız oteller ve de oradaki yaptığım harcamalar kesinlikle Uşak Belediyesi tarafından veya özel kalemin harcırah listesinde veya giderinde değildir. Tamamen kendi şahsım tarafından ödenmiştir. Bunu da tüm vatandaşlarımızın bilgisine sunuyorum. Bütün amacımız Uşak'taki yaşayan vatandaşlarımızın daha iyi şartlarda yaşaması için eksik olan belediyemizin ve de belediyemizin bünyesindeki bütün müdürlüklerimizin eksiklerini tamamlayacağız diyorum. Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum.
Yaparsa Yalım yapar.